Merhabalar, ben Paragrafın Deşifresi Yayınları yazarı Çağrı Sarı. Bu sorunun açıklamasına yine ben eşlik edeceğim sizlere ve on yedinci sorumuz bu metnin konusu hangisidir diye sormuş. Oldukça da güzel bir soru. Günümüz masal kitaplarındaki masalları matbaa tekniğinin yoğun baskısı altında masalı masal yapan temel özelliklerden çoğunu yitirmiştir. Bugün iyi bir masal kitabı demek, iyi basılmış, parlak renkli, bol resimli kitap demektir. Çocuğun okuduğu masalı kendi hayal dünyasının dolu dizgin renkleri ve biçimleriyle doldurmasına izin verilmiyor artık. Sınırları çizilmiş renk ve biçim standardına uymak zorundadır artık masallar. Lütfen dikkat edelim. Çocuğun okuduğu masalı kendi hayal dünyasının renkleriyle ve biçimleriyle doldurmasına artık izin verilmiyormuş ve sınırları çizilip renk ve biçim standartlarına uymak zorunda kaldıklarını söylüyor masallar için. O halde burada üzerinde durulan konu nedir? Elbette ki renkli ve resimli masal kitaplarının çocuğun hayal dünyasını sınırlamasıdır. Bu nedenle sorunun doğru cevabı D seçeneğidir.